Yani.
Ya Adnan sus sikeyim seni yapacağım.
Aa, sa- sa- yayındaydık. Yapmayın.
What can I do? <laughs> Sometimes. And it's the football. That's the football. Something.
Beşiktaş'ın eksik oyuncusu olur mu? Oyuna kimler girdi? İkinci yarı iki tane oyuncu soktu. Bir isimlerine bak bakayım. Üçüncü giren oyuncu Barcelona'da oynuyordu biliyor musun? Ya. O aradaki farkı göreceğim.
Biz başarımızdan erindik. Eleştirenler kimler? Şimdi onları, onların topunu...
Evet. Yeşilçam'da baba şey kayınpederinden çok iyi dersler almış. Ben burada sadece diyorum ki Yeşilçam'daki yönetmenlere yeni bir artist doğuyor.
Hadi uçağı kaçıracak.
Teşekkürler, yanımızda Yılmaz Hoca var. Hocam nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Tabiri caizse.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya. Çok yazık. Ben çok...
Anne! Anne!
Bir taraftan da ayı ümit diye bağırıyorlar. Ya yakışıyor mu yani? Şimdi ya dolayısıyla ha, ayı da asil bir hayvandır yani. Önemli. Bunlar
Bir şey soracağım. Ama bir dakika soracağım.
Oyunun bittiğini ilan eden
Engin hakeme gittim bana küfür ediyor, ananı sikerim diyor bütün halk önünde. Böyle bir şey olur mu ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar ne güzel boşaldınız. İki başkan adayı da boşaldı.
I'm sorry. I'm sorry got to domino zımba fake. Ah ah amon this is what come on this is fucking go so.
Şu anda ilk on birde yoksun gördüğümüz kadarıyla. Yani bunu ne, neye bağlıyorsun?
Bunu şeye bağlıyorum ben. Ee, ee, bağlamıyorum. <laughs>